Efendim hocam? He, ben o soruyu yaptım hocam. Cevap mı ne? Cevap 4. Tahtada mı yapayım? Hocam benim astrokolofolojim var hocam. O mu ne? Hocamın tahtaya çıkma hastalığı böyle çıkınca titriyorum. Bak hocam şu an titredim valla. Mehmet çıksın hocam ben.
Ooh, ey, ne yapıyorsun lan? In mijn ik ben een champion lan. VVS shine like a lampion lan. In the whip met your bitches a cabrio lan.
Ooh yeah, ne yapıyor lan? En wanneer free is een rappie or some. Bitch bad look like Cardi or some. Mob ties feel like Cardi or some.
Ah, ne yapıyorsun lan? In mijn ends, ik ben een champion lan. Turkish Liga ben een andere land. Sla me niet op je van andere land.
Bir türlü yani 3 Türk mü var, 8 yabancı mı var, onu mu çıkaralım, bunu mu sokalım, ne yapalım? Ya dedim bırak lanet olsun, Necip'i çağırın sokalım dedim bari bir an evvel de. <laughs> Türk sokalım garanti olsun. Dönemiyor.
Arkadaşlar evde kaç kişi yaşıyor diye sormuşsunuz. Burası ev değil. Ben evde yaşamıyorum. Burası Dingo'nun ahırı.
Yanıyor. Ay canım çok yanıyor, duramıyorum. Ay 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 ay. Dönüyor tersine.
Acaba bir tane fındık yesem mi ama patronum bana baktırıyor.
Ulan o kadar ucuz mal var, gözünü fındığa diktin namussuz.
Olan arkasına bir dönse ben birkaç tane badem yiyeyim. Nasıl da içi gidiyor.
Ulan şimdi de elini bademe attı. Kalbim duracak. Oh be, çekirdek yiyor. Ye ye, afiyet olsun, sormana gerek yok.
Üstüm buz gibi kanım. A A Azer baba söyle dardayım. Çat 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 pat pat pat. Ba ba Batu Flex C5 Rally. Grrr. Oldu Garbi Efendi. Ne? Grrr. Paraları saymakla derdim.
Helal.
Ay Kemal.
Sakin oynayın.
Kemal ulti attı.
Bir düşman kaldı.
Heaven'da olması lazım. Helal Kemal.
Hadi bakalım hadi.
Cici cici gülücük cici gülücük cici gülücük.
Türkiye'nin en iyisi lan.
Kemal kendine kızsa cam parlak diyorum ya.
Kemal'i kızdırdılar oğlum, Kemal'i kızdırdılar.
Bilal Göregir'in sunduğu Yemek Sepeti'nin destek olduğu
Kıskanç mısın?
Kıskanç yerine göre dedim.
Yerine göre. Peki.
Elleşmeyecek, tokalaşmayacak.
Elleşmeyecek mi?
Kimseyle yani. Ben elleş dediğim adamla elleşecek.
Abi diyor bize gel de bir mantı gömelim. Bir anda manita diye okudum, Allah korusun. Mantı gömeriz her türlü.
Buyur abi çayınız.
Kardeşim şekerle kaşığı alır mısın? Ben şeker kullanmıyorum.
Abi masaya bırak, ben alırım birazdan onları.
Kardeşim şeker kullanmıyorum. Alır mısın? Bu çayı al buradan.
Abi niye kızıyorsun?
Kullanmıyorum şeker. Kullanmıyorum ben, anladın mı kardeşim? Alacaksın bu şekerleri.
Find the first person to give you a hug and give them $500?
Hello. I was just wondering if I could have a hug. I haven't had a hug in a long time. Oh, you're the best. Thank you so much. I actually have something for you. I want to give you $500.
What? For me?
Because you gave me a hug.
Oh.
Yeah. <laughs> You're the first person to give me a hug.
My
You're the best man. Jesus loves you.
Miracle for me, man.
What's that?
It's miracle for me.
It's a miracle for you.
<laughs> Today, the work, the guy the house for finish work is give for each $20.
Really, you needed it. Yeah.
And me no.
Really? At the job, he paid everyone except you, and you did the same work. Dang, so God saw that. He saw your heart was so pure, and he gave you 500.